Merhaba arkadaşlar, Masiva ile Python derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz dictionary'ler, yani sözlükler. Hemen isterseniz sözlükler nasıl oluşur ve ne işimize yarar ona bakalım. Arkadaşlar, dictionary'ler tıpkı bir liste, bir tuple, bir string, bir integer gibi bir veri tipimizdir. Dictionary'lerin oluşturma şekilleri şu şekilde arkadaşlar. Mesela ben sözlük adında bir değişken oluşturduktan sonra gelip süslü parantezler arasına bir değer girersem bu artık bizim için sözlüğü ifade ediyor. Peki bu sözlüğümüz nasıl oluşuyor? Arkadaşlar sözlüğümüz bir key ve bir value değerlerinden oluşuyor. Yani biz sözlüklerimize bir anahtar değer, bir anahtar değer ve bir değer girmek zorundayız. Yani bir anahtar ve bir değer giriyoruz. Bunları girdikten sonra şu şekilde devam ediyoruz. Mesela TL olarak, key olarak TL'yi, value olarak ise Türkiye'yi girdim. Burada ise key olarak dolar, değer olarak ise ABD'yi, burada anahtar olarak Euro'yu, değer olarak yine Avrupa'ya girmiş bulunmaktayız. İsterseniz hemen bunun bir çıktısına bakalım. Evet, şu şekilde hepsini bize bastırdı. Yani ilk olarak key'imizi, daha sonra value'mizi bastırdı. Hemen şuradan mesela print'ten yine sözlükteki biz bu bizim oluşturduğumuz sözlükte bu sözlük değişkeninde ulaşmak istediğimiz elemanın arkadaşlar key'ini yazıyoruz. Value'sini yazmıyoruz. Zaten bu şekilde ulaşamayız value'sini yazarak. Biz burada sözlükte TL'yi yazdık ve ona karşılık gelen value'yi bize yazdıracaktır. Evet, gördüğünüz gibi sözlük içine TL'yi yazdığımızda value'si olarak Türkiye geldi. İsterseniz burada hemen dolara da bakabiliriz. Ama dediğimiz gibi TL, dolar, euro key'imiz neyse ona göre büyük küçük harf kurallarına uyarak yazıyoruz. Burada ise bize ABD'yi verdi. İsterseniz hemen şurada bir de sözlüğümüzün tipine bakalım. Yani ne olarak gösterecek? Evet, gördüğünüz gibi class'ı dictionary olarak geldi. Şimdi bir de buradan bir sözlük boş diye bir boş sözlük oluşturalım. Hemen gelip altta bastıralım. Evet, gördüğünüz gibi sözlük boş. Yani bir boş sözlük oluşturmak istediğimizde bir değişkenimizi yazıyoruz ve yanına sadece boş bir süslü parantez bırakıyoruz. Diğer bir şekilde sözlük oluşturma şeklimiz ise şu. Bir sözlük boş diye bir değişken oluşturdum ve bunun yanına dict, yani dictionary'nin kısaltmasını yazıp araya herhangi bir şey yazmazsak şöyle bakalım. Hemen aşağıda çalıştırdığımızda boş bir değer döndüğünü yine görüyoruz burada. Ama ben gelip burada yukarıda kullandığım sözlük değişkenimi yazarsam şu şekilde artık benim sözlük boş ikim de sözlük değerini almış oldu. Yani yukarıdaki anahtar ve key'leri almış oldu. Çalıştırdığımızda görüyoruz ki aynı şekilde TL, Türkiye, dolar, ABD, Euro ve Avrupa olarak gelmiş. Ama arkadaşlar burada bizim sözlüklerimizin oluşturduğumuz sözlüklerin ID'leri farklı. Hemen görelim. Mesela ilk başta oluşturduğumuz sözlük ID'sini ve sözlük boş 2 ID'yi yapıştırıyoruz. Yani biz burada yukarıdaki aldığımız sözlüğü sözlük boş 2'ye yerleştirdiğimizde bunların ID'sinin farklı olduğunu şu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ise key value değer tiplerine bakalım arkadaşlar. Mesela ben sözlük adına yine bir değişken oluşturdum. Ve bunu süslü parantezler arasında gösterdiğimde bunu biliyoruz ki bir dictionary ifade ediyordu. Hemen şu şekilde ilk key'imi girdim 1 olarak ve value'mi de 1 olarak girdim. Arasına bir virgül koyup hemen devamında 2 yazdım. Bu 2 benim neyimdi? Yine bir key'im, yani anahtar değerim. Ve burada ise Masiva olarak, yani string olarak bir Masiva değerini girdim ve bu da benim value'm oldu. Burada yine 3 diye girdim. 3 benim bir key'im. Sonra float olarak bir değer girdim. 4 girdim key olarak, sonra sözlük girdim. Burada köşeli parantezler arasında oluşturduğumuz listelerdi. Listemize girdik. Sonra yine bir key ve sonra bir tuple. Sonra bir key ve bir sözlük. Yani aslında burada sözlük içinde sözlük oluşturmuş olduk. Gelip bunları bastırdığımızda ise şöyle bir değer alacağız arkadaşlar. Hepsini görmüş oluyoruz. Arkadaşlar, burada immutable ve mutable olarak iki tane bir şey bıraktım açıklama. Immutable olan değerlerimiz integer'lardı. Yani değişemez olanlar integer, float, string ve tuple'lardı hatırlayacağınız gibi. Mutable yani değişkenler ise yani değiştirebildiklerimiz. Mesela bir liste oluşturuyorduk hatırlarsanız. Liste üzerinde değişiklik yapabiliyorduk. Dictionary'lerde de değişiklik yapabiliyoruz. Birazdan göreceğiz onu. Ama buradaki değinmek istediğim şey immutable'lar key, yani şu 1 olarak 3 olarak girdiğimiz yerlere, anahtar değerleri girdiğimiz yere integer, float, string ve tuple'ları girebiliyoruz. Ama biz liste ve dictionary olarak key'lere değer giremiyoruz. Hemen şurada bir bakalım ne demek istediğimize. Şuraları kaldıralım. Mesela ben immutable diye bir değişken oluşturdum. Yani değiştirilemez diye. Oraya gelip 1 yazdım. Key olarak value'sine string olarak 1 yazdım. Gelip key olarak 5.2 yani bir float değer girdim. Sonra string. Sonra bir key olarak string ifadeye girdim. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntımız yok. Sonra mutable olarak, yani değiştiremez olarak da gelip ben burada bir değer girmeye çalıştığımda şurayı silelim. Evet, gördüğünüz gibi bir hata aldık. Çünkü biz dedik ki key olarak key'e biz liste veya buraya bir dictionary giremeyiz. Mesela hemen dictionary girmeye çalışalım. Mesela bir zaten dictionary'miz key value olacaktı. Mesela burada da 2 olarak girelim. Yine bir hata ile karşılaşacağız. Çünkü biz key'e dictionary veya liste giremiyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ise elemanlara ulaşmak ve ulaştığımız elemanlara ekleyip ve çıkarma işlemlerine bakalım sözlüklerde. Şimdi yine bir sözlük diye bir değişkenim var. Yine yukarıdaki girdiğim Türkiye, dolar, ABD, Euro ve Avrupa olarak girdiğim bir dictionary'm vardı. Mesela ben burada ABD'yi çağırmak istiyorum. Yukarıda denemiştik ama yine buradan da bakalım. ABD'yi, ABD değerini çağırabilmek için bunun key'ini girmek lazım. Key'i de dolar olarak vermiştik. Çağırdığımızda bize ABD'yi vermiş oldu. Bu şekilde elemanlarımızla uğraşıyoruz. Mesela ben buradan gelip value değerime ulaşmak istediğim Avrupa ise gelip Euro olarak giriyorum bu değerimi. Burada hemen Avrupa'yı çağırmış olduk arkadaşlar. Mesela ben gelip burada şunu sileyim. Sözlük olarak söz diye bir eleman ekleyeceğim. Eleman eklemeye geliyoruz şu an. Eleman eklemek için ben sözlük yazdım. Yani değişkenimi yazdım. Köşeli parantezler içinde girmek istediğim key'i yazıyorum. Key'nin yanına da eşitliğine value, hangi value'yu atamak istiyorsun diye sorguluyor aslında. Biz de Japonya yazdık. Hemen burada çağıralım. Görelim. Çalıştırdığımızda sonra Yen ve Japonya'yı attı. Mesela ben gelip burada bir sterlin ve İngiltere olarak çağırmak istiyorum. Yine sözlüklerimizi yazdık. Bizim key'imiz ne? Sterlin. Hemen sterlin diye yazalım. Sterlin diye yazdık. Bu key'imiz ne eşit olacak? İngiltere diyelim. İngiltere dediğimizde ve tekrar gelip print ile sözlüğü çalıştırdığımızda şuradaki print'i kaldıralım. Sözlüğü çağırdığımızda gördüğünüz gibi Yen Japonya'ya zaten bastırmıştık. Bununla beraber sterlin ve İngiltere'yi de bastırmış olduk. Şimdi arkadaşlar bu eklediğimiz elemanlar listede hatırlıyorsanız sona ekleniyordu ya da biz verdiğimiz bir yere gidiyordu. Ama sözlüklerde böyle bir durumumuz yok ki zaten hani bir indekse bağlı bir durumumuz yok. Çünkü biz key'e göre, yani çağırdığımız key'e göre bizim elemanımız geliyor. Bu sterlin ve İngiltere'nin en başta veya ortada olmasının hiçbir önemi yok. Bu yüzden bizim indekslerle işimiz olmadığı için sona veya başa eklenmesinin hiçbir önemi yok bizim için. Arkadaşlar burada ise value'nin sözlük olmasına bakıyoruz. Mesela ben cars diye bir değişken oluşturdum. 1'e yani key'imi 1 olarak girdim. Ben buraya gelip herhangi başka bir şey de girebilirim. Mesela Volkswagen Almanya'nın aracı olarak düşünürsek Almanya olarak girdim. Ve bu key'nin value'sini de bir sözlük olarak girdim farkındaysanız. Şöyle bir sözlük olarak girdim. Volkswagen ve Volkswagen'in de key'ini value'sini olarak Jetta'ya girdim. Mesela burada diğer bir sözlüğümüz ise şu oluşturabiliriz. Mesela Chevrolet Amerikan arabası. Ben hemen gelip buraya ABD yazdığımda artık burada çağırmak istediğim değer benim Chevrolet, Camaro, Jeep ve CG olarak geliyor. Burada Chevrolet'imiz key, Camaro'muz ise değerimiz, Jeep'imiz key, CG'miz ise bizim değerimiz olarak geliyor. Mesela ben gelip burada arabanın içinden mesela Almanya'yı çağırmak istediğimde zaten A olarak geliyor.
Çalıştırdığımda Almanya'nın Volkswagen Key'inde Jetta değerinde bir aracının olduğunu görüyorum. Veya buraya gelip ben ABD de yazabilirim arkadaşlar. ABD'yi çağırdığımızda Chevrolet ve Camaro olarak geliyor. Jeep ve CG olarak geldiğini görüyoruz. Yani bu şekilde de biz sözlüklerimizi value olarak, value'lerimizi sözlük olarak girebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sözlüklerden metotlar kısmına geldik. Mesela yeni bir sözlüğümüz var. Yukarıdaki sözlüğümüz gibi. Şimdi ben burada mesela dictionary keys metodunu çağırmak istiyorum. Bu metot ne işimize yarar? Hemen metodun oluşturmasına bakalım. Print olarak ekrana bastıracağım için mesela sözlük değişkenini çağırdım ve noktayı koyduğumda key olarak bir metot giriyorum. Bu metot ne işimize yarıyor? Hemen bakalım. Evet, bu metot bizim değişkenimizin, yani sözlük değişkenimizin içinde olan dictionary'nin bize key yani anahtarlarını getiriyor. TL, dolar ve euro olarak geliyor farkındaysanız. Bu sadece bu işimize yarıyor. Tabii bu çok verimli bir şey aslında. Mesela şurada yazmışız. İnternetten veri çektiğimizde her zaman değişkeni çağırmak yerine, yani gelip habire sözlüğü çağırmak yerine, çünkü bu programımız belki yüzlerce satırlı kodlardan oluşacak ve bu sözlük bizim birinci, ikinci satırımızda olacak. Habire gelip üstte onu çağırmak çok mantıksız olacaktır. Burada direkt gelip key'i çağırdığımızda bize key'leri veriyor ve bunlar internette veri çekmek için kullandığımızda çok yararımıza olacak. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen gelip dictionary value diye bir metodumuz var. Bu da tahmin edersiniz gibi az önce key çağırdığımızda bize key'lerini verdiği için burada da value çağırdığımızda bize value değerlerini verecektir arkadaşlar. Burada da dictionary value'miz Türkiye, ABD ve Avrupa. Bu da dediğimiz gibi yine key'de yaradığı gibi internetten veri çektiğimizde çok işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdi burada dictionary items diye, yani öğelerimizi çağırmak için kullandığımız bir metodumuz var. Gelip sözlüğümüzü yazdık ve items olarak girdiğimizde bize arkadaşlar key ve value'lerimizi bir listenin içinde, farkındaysanız şu bir liste, yani çünkü köşeli parantez kullanmış ve her bir key value'mizi bir tuple içinde bize göstermiş oldu. Bu da arkadaşlar aslında birçok işimize yarayacak. Şöyle bunu daha görmedik ama tekrar bunu görürüz arkadaşlar. Ne kadar verimli olduğunu göstermek için bunu yapmaya çalışıyorum şu anda. Mesela ben gelip buraya for ve key value deyip bir in girip sözlük items çağırdım. Sözlük items'a süslü parantezler eşittir süslü parantez deyip format metoduna key ve value. Zaten hatırlıyorsunuz key bizim ilk parantezimiz, süslü parantezimiz, value'miz de ikinci süslü parantezimize yerleşecek. Biz gelip arkadaşlar burada sözlük items'ı çağırdığımızda bir bakalım. Evet. Burada TL deyip bize key'ini yaptı, eşittir. Bize value'sini Türkiye olarak gösterdi. Dolar, ABD, Euro, Avrupa. Arkadaşlar burada aslında şu an çok işimize yarayan bir işlem görüyoruz. Çünkü mesela bir program yazdığımızı düşünelim. Türkiye'nin TL'nin Amerika dolarının karşısında değeri veya Euro'nun dolar karşısındaki değerini göstermek istediğimiz bir programda bu bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar pop yani kaldırma metodumuza bakalım dictionary'lerde. Mesela ben gelip sözlük nokta pop yazdığımda ve ben buraya girmek istediğim değer, hatırlıyorsanız listelerde böyle bir durumumuz yoktu ama sözlüklerde girmek istediğimiz elemanın, yani mesela Türkiye'yi kaldırmak istiyorum listeden, ben gelip buranın key'ini yazmak zorundayım. Ve büyük küçük harf metotlarına dikkat ederek arkadaşlar. Hemen gelip buradan ne dediğimize bakalım. Çalıştırdığımızda buradan sözlüğümüzden TL ve Türkiye'nin kalkmış olduğunu görüyoruz. Burada şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Sorun değil. Mesela doları kaldıralım. Doları kaldırdığımızda doların bizim sözlük değişkenimiz içinden kalktığını görüyoruz arkadaşlar. Mesela tekrar buraya gelip TL yapalım şuraya arkadaşlar. Kullanıcı tekrar bir mesela TL'nin olmadığı, yani sözlükten kaldırmış olan TL'nin veya olmayan bir değeri girdiğinde, çünkü biz burada kaldırmıştık aslında bunu. Gelip çalıştıralım. İlk önce kaldırdı ve burada aslında TL'nin olmadığını söyledi. Şu anda bizim programımızın çökmüş olması lazım. Çünkü bir hatayla karşılaştı ve bu hataya karşı bir cevap veremedik. Ama ben gelip alt kısımda bunu sözlük pop tipine TL'yi kaldırmak isterse bu kullanıcı, ben buradan virgül ile bir değer girip mesela burada pop olarak TL'yi kaldırmasını istedik. Bunu görmeyince program şu çıktıyı versin bize. Girdiğiniz değer sözlükte zaten bulunmamakta. Yani kaldırmak istediğiniz değer zaten sözlükte olmadığını göstersin. Çalıştırdığımız arkadaşlar. Şurada tabii şunu kaldırmamız lazım. Şunu kaldıralım. Tekrar çalıştırıyoruz. Evet. Burada biz TL'yi kaldırdığımız için tekrar kullanıcı TL'yi kaldırmak istediğinde bu değer olmadığı için gelip yandaki değeri çıktıyı bize bastırmış oldu. Girdiğiniz değer sözlükte zaten bulunmamakta deyip bir hatayı engellemiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde bu dersimizi bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bildirimleri açıp diğer derslerimizi takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.